P K K terör örgütü orada yaşayan sivilleri de rehin almış oldu. Çukurlar kazdılar.
Okullar yakıldı, camiler yakıldı, kiliseler yakıldı.
iki bin on beş iki bin on altı yıllarında zaten biz Diyarbakırlı olarak biz buralara giremiyorduk.
iki bin on beş zaten hatırlamak istemediğimiz bir dönem bizim. Keşke hiç olmasaydı.
Mutluluk yakıldı orada, refah yakıldı orada, birlik beraberlik yakılmaya kalkıldı orada.
Diyarbakır'ın Sur ilçesinde P K K'lı teröristler hazırlık içindeydi. Amaçları Sur ilçesini ele geçirmek, orayı sözde karargah olarak kullanmaktı. Önce bölgede yaşayanların evlerine girdiler, çukurlar kazdılar, binlerce kişiyi mağdur ettiler, bölgeye korku saldılar. Türk askeri ve Türk polisi Sur'u P K K'lı teröristlerden temizlemek için operasyonun düğmesine basmıştı. Tarih iki bin on beş sonbaharıydı.
Altı mahalleyi ablukaya aldılar Sur'da ve bütün o mahallede bulunan evlerin içerisinden kimi zaman hendek, kimi zaman tüneller kazdılar. İnsanların, vatandaşın yatak odasına girdiler, evinin içine girdiler, mahremine girdiler. İtiraz edenleri rehin aldılar. Hatta infaz ettikleri kişiler de oldu. Dolayısıyla yani altı mahalleyi kuşatan Sur eylemleriyle, olaylarıyla birlikte P K K terör örgütü aynı zamanda orada yaşayan sivilleri de rehin almış oldu.
Okullar yakıldı, camiler yakıldı, kiliseler yakıldı. Bir şekilde diğer dini alanlar, mabetler yakıldı. Ee, çocuk çocuk parkları yakıldı. Ee, yani yakılmayan ne kaldı ki? Her şey yakıldı orada. Her şey devlete karşı bir mevzi olarak kullanılmaya çalışıldı.
Türk askeri ve polisi sadece Sur'da mücadele vermiyordu. O dönem Şırnak, Mardin, Hakkari'de de çukur operasyonları yapılıyordu. En yoğun yer Sur'du. Teslim olanlar, etkisiz hale getirilenlerle emniyet güçleri yoğun mücadele verdi.
Bu asker merttir, delikanlıdır. Silah sıkmayana silah sıkmaz. Yan bakmayana yan bakmaz. Gelin kurtarın kendinizi. Ailenizi kurtarın. Çocuklarınızı kurtarın. Geleceğinizi kurtarın.
Korkunçtu. Yani büyük bir istismar vardı. Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni özellikle altı sekiz Ekim olaylarından sonra radikalizmi iltisaklayıp orada sözde bir özgürlük mücadelesi, bir demokrasi mücadelesi adında bir siyasi kalkışmaya girişildi ve halk siyaset üzerinden terör örgütünün militanının, teröristlerin emir komutasında mobilize edilmeye çalışıldı. Orada baskılanmasaydı, orada durdurulmasaydı çok daha geniş alanlara yayılacaktı. Amaç oydu. Özellikle çözüm süreci denen e, o dönemin içerisinde Irak'tan, Suriye'den Türkiye'de eyleme karışmamış teröristleri, daha kadrosu teröristleri gönderdiler. Bir G B T'lerine bakıldı. Ser, ya, bir G B T kaydı yoksa gö- serbest bırakıldı. Bunlar, özellikle bunlar Y P S, Y D G H ve Asayiş adı altında oradaki şehirlerdeki, meskun mahallelerdeki gençleri örgütlediler. Ellerine silah, mühimmat, patlayıcı, el yapım patlayıcılar özellikle, işte onları karpuz dedikleri o el bombasına benzer çok büyük o patlayıcıları falan imal etmesini öğrettiler. E, E Y P'ler öğrettiler. Yani örneğin bizim en büyük zayiatımız E Y P'lerden oldu. Özellikle e, meskun mahallelerin içerisinde sokaklara, evlere yerleştirmiş oldukları tuzaklar, bu bir tuzaklar neticesinde oldu. E şimdi bunları e, örgütlediler, eğittiler, donattılar ve e, bir silahlı kalkışma başlattılar. Bunların en önemli alanlarından bir tanesi Sur'du. E, çünkü hem e, demografik anlamda, hem sembol e, değerler anlamında, hem Diyarbakır'ın merkezi olması anlamında bir kere orada bir şekilde başarılı olsalardı e, bu dalga dalga bütün Türkiye'ye yayılacaktı. O otuz il ve ilçeye yayılacaktı. Büyük bir mücadele yaşandı. Yani büyük mücadele yaşandığı en önemli yerlerden bir tanesi.
Yaklaşık bir yıl süren Sur Çukur Operasyonu'nda Türk askeri ve Türk polisi sivil hassasiyetle ilerledi. Bu yüzden süreç uzadı.
yetmiş asker ve polisimiz de maalesef şehit oldu.
En elit asker ve polislerimizi kaybettik. Korucularımız. Niye? Çünkü çok zordu. En elitlerin girmesi gerekiyordu. En elitler girdiği halde bile e, bu kadar büyük bir zayiat verildi. Çünkü en zor mücadele biçimi. Yani namlu namluya, e, yani yakın mesafeden ve E Y P'lerin e, Üstünde, tuzakların altında. Böyle bir mücadeleydi bu ve e, sivil toplum hassasiyetleri.
Ee, öyle olaylar yaşandı ki o çukur olaylarında özellikle yani evlere girdiğinde güvenlik güçleri Kur'an-ı Kerim'in içerisine dahi bu bir tuzaklı bomba yerleştirildiğini gördüler. Televizyonlara ve her yere, yollara, her yere bombalarla döşediler. Ve burada amaç neydi? Orayı devlet otoritesinden arındırıp tamamen P K K terör örgütünün kontrolünde olan bir şehir haline getirmeyi planlıyorlardı. Eğer orada başarılı olsalardı birçok Güneydoğu'daki çukur kazılan birçok yerlerde de başarı sağlamayı hedefliyorlardı.
Savuşturulması elzem olan bir süreçti. Eğer başaramasaydık e, Türkiye'nin parçalanmasıyla ilgili son derece büyük bir risk kendisini göstermişti. Türk Silahlı Kuvvetleri, Türk Polis Teşkilatı, korucularımız hepsi hep beraber orada bir insanlık mücadelesi verdiler ve o mücadeleyi Sur'da kazandılar ve o kazandıkları yerde devletimiz kendi üzerine düşen görevi yaptı ve Sur'u eskisinden çok daha güzel bir hale getirdi.
dokuz Mart iki bin on altıda sonlanan operasyonda iki yüz yetmiş dokuz P K K'lı terörist etkisiz hale getirildi. Barikatlar kaldırıldı. Onlarca çukur kapatıldı. üç yüz altmış beş el yapımı patlayıcı imha edildi. beş yüz dört silah ve bu silahlara ait kırk sekiz bin mühimmat ele geçirildi. Teröristlerin kamufle olmak amacıyla sokakların üzerini kapattığı brandalar kaldırıldı. Aylarca süren mücadelenin ardından güvenlik güçleri Sur'dan teröristleri tamamen temizledi. Geride P K K terör örgütünün yaktığı okullar, camiler, tarihi yapılar kaldı. Bölge teröristlerden temizlendikten sonra hemen harekete geçildi. Zarar gören tarihi yapılar restore edildi. Sur yeniden inşa edildi. İşte Sur'un son hali. Bakın burası, bu bulunduğumuz sokak yedi yıl önce en yoğun çatışmaların yaşandığı, P K K'lı teröristlerin bombalı saldırılar düzenlediği sokaktı bu sokak. Bakın şimdi artık her bir noktası yenilendi. Kafeler açıldı, mağazalar açıldı, yeni binalar, evler yapıldı. Bambaşka bir manzara var Sur'da. Hatta festivallerin düzenlendiği bir ilçe oldu.
Çok mutluyuz, çok keyifli geçiyor. Çok iyi geçiyor. Adıyaman'dan geldik. Bu da bizim için güzel bir sürpriz oldu.
O kadar güzel ki biz birkaç günlüğüne geldik.
Nereden geldiniz?
Ankara'dan.
Öyle mi?
Evet, uzattık. Bayıldık. Aşık olduk buraya.
Her zaman canlı bir şehir zaten Diyarbakır. Ama Bir festival daha güzel oldu.
İnsanlar huzurlu bir şekilde artık yaşıyorlar. Tabii bir yandan restorasyon da devam ediyor. Çünkü P K K'lı teröristler yedi yıl önce camiye, kiliseye, hamama, tarihi yapılara da zarar vermişti. İşte bu yapıların bazısının restorasyonu tamamlandı. Bazı yapılardaysa restorasyon hala devam ediyor. Diyarbakır'ın Sur ilçesinde işte manzara böyle. Diyarbakırlı olarak geçmişten bugüne o bu fark için ne söylersiniz?
Epey fark etti. Çünkü iki bin on beş iki bin on altı yıllarında zaten biz Diyarbakırlı olarak biz buralara giremiyorduk. Biz gezemiyorduk. Şu an Allah'a çok şükür huzur ortamı geldi. Ondan sonra buralar açıldı. Turizm falan, turizmi açıldı. Şu an böyle ailelerimizle, komşularımızdan, misafirlerimizle çok rahat bir şekilde getirebileceğimiz çok güzel bir yer oldu. Bu, bu yüzden de mutluyuz. Yapanlardan da Allah razı olsun.
Tamamen değişmiş.
Epey değişti. Mesela orada açık şey, kiliseler falan vardı. O kiliseler kapalıydı. Mesela kullanılmıyordu. Şimdi o kiliseleri faaliyete geçirdiler.
Restorasyon var.
Restorasyonları falan yaptılar. Daha bazı eksiklikler var. Daha tamamlanacak inşallah. Daha da güzelleşecek inşallah. Aynı, aynı zamanda bölgeye huzur, mutluluk getirir inşallah.
iki bin on beş ile iki bin yirmi iki tarihleri arasındaki Sur arasında çok büyük bir farklılık var. iki bin on beş zaten hatırlamak istemediğimiz bir dönem bizim. Keşke hiç olmasaydı. Yani Diyarbakır'ın bu şekilde tanınması, bu şekilde görülmesi hiç hoşumuza gitmiyor bizim de. Çok şükür şu anda aynı sıkıntıları yaşamıyoruz. Tabii ki.
Eser kalmamış zaten.
Tabii ki kesinlikle. Yani o günden bugüne e, mekanlar değişti, yapılar değişti, insanlar da değişti, biz kadınlar da değiştik. Bir kadın kooperatifiyiz biz, bölgede ihtiyaç sahibi kadınlarla beraber eğitim veriyoruz. Eğitimden sonra onların yaptığı ürünleri satışa sunuyoruz.
Şu anda bayağı bir kentleşme oldu. Kentimiz biraz daha büyüdü, şehrimiz biraz daha büyüdü, modernleşti. Ee, Diyarbakırlı olarak biz çok mutluyuz.
Terörden temizlenmesiyle nasıl bir hava esiyor şu an Sur'da?
Şu anda bak gördüğünüz gibi insanların hepsi coşkuyla geziyorlar mutlu bir şekilde. Ee, gezi alanları oldu, alışveriş yapacağı alanlar oldu, e, iş yerleri oldu.
Gençler için kafeler, yani pek çok alan var, sosyal alanlar var.
Pek çok alanlar oldu. Maddi yönden de e, ciddi anlamda Diyarbakır halkına büyük bir katkısı oldu buranın.
İnşallah bundan sonra daha da gelişecek. Hepimiz memnunuz. İstiyoruz ki böyle gelişsin. Rahat rahat hepimiz gezelim, görelim. Yabancılar, turistler gelsin. Memleketimizi görsün.
Gerçekten burayı eski halini bilen birisi olarak söylüyorum. Gözlerime inanamıyorum açıkçası. İnsanlar sokaklarda, insanlar Sur'un dört bir noktasında, gençler, çocuklar. Hem bir, bir yandan tabii festival coşkusu var. İnanılmaz bir kalabalık var gerçekten.
Ee, ve hatta ben şurada bakın bir kafile görüyorum. Turistler de buraya e, geliyorlar. Diyarbakır merak edilen bir e, şehir. Özellikle Sur çok tarihi bir ilçe. E, bu ilçede de değişim dönüşümden sonra bir de festival düzenlenmeye başlayınca farklı şehirlerden, hatta farklı ülkelerden gelen turistler de var Diyarbakır Sur'da. Hemen soralım. Bayağı da bir kalabalık grup görüyorum. Nereden geldiniz? Merhabalar.
Almanya'dan geldik. Almanya'dan.
Almanya'dan geldiniz.
Almanya'dan geldik.
Selam olsun burada. <laughs> Çok güzelsiniz. Almanya'dan gelen grubu görüyoruz. Merhabalar.
Merhabalar. Diyarbakır'ı tanıtıyoruz. Anadolu'muzun dört bir tarafını, hatta yedi bir tarafını tanıtıyoruz. Buradan başlayacağız kısmetse. Uzun bir yolculuğumuzda dokuz günlük.
Ha, ilk durak Diyarbakır. Sur, sonra gezeceksiniz.
Tabii ki. Evet.
Oo, süper.
Güneydoğu Anadolu turu yapacağız. Dolu dolu.
Şahane. Diyarbakır'ı nasıl bulmuşlar? Kimle konuşayım, geleyim böyle?
Çok güzel, çok gelişmiş, çok modern. İnsanları çok iyi, çok sıcak her şey.
İnşallah bundan sonra daha çok güzel olur. Bütün anneler mutlu olur.
İnşallah.
Bütün kardeşlerimiz mutlu olur. İnşallah hiçbir yerde kötülük kalmaz.
Kardeşçe yaşanalım. Ee, zaten hani bu ülke hepimizin sonuçta.
Ne güzel söylediniz. En önemlisi bu zaten.
Yani paylaşılmayacak hiçbir şey yok.
Evet. Ya süpersin.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Keyfiniz hep bol olsun inşallah.
Sağ olasın.
Sağ olun.
Teşekkür ediyorum.
Hoşça kalın.
P K K terör örgütü orada yaşayan sivilleri de rehin almış oldu. Çukurlar kazdılar.
Okullar yakıldı, camiler yakıldı, kiliseler yakıldı.
iki bin on beş iki bin on altı yıllarında zaten biz Diyarbakırlı olarak biz buralara giremiyorduk.
iki bin on beş zaten hatırlamak istemediğimiz bir dönem bizim. Keşke hiç olmasaydı.
Mutluluk yakıldı orada, refah yakıldı orada, birlik beraberlik yakılmaya kalkıldı orada.